Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz mantar çorbası tarifim var. Malzemelerim hazır, hemen yapım aşamasına geçelim. sekiz dokuz adet mantarım var. Mantarlarımı güzelce yıkadım, temizledim ve jülyen şeklinde doğruyorum. Çok lezzetli bir çorba. Sizlerin de mutlaka bu tadı denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, mantarlarımı doğrayıp hazırladım. Şimdi diğer malzemelerimi doğrayabilirim. bir adet yeşil biber, bir adet kırmızı biber ve bir adet havuç. Küçük boylarından tercih ettim. Evet, şimdi yeşil biberlerimi şu şekilde doğradım ve yan yana dizdim. Küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Biberlerinizi, havuçlarınızı orta boy tercih edin. Çok büyük olmasınlar. Şimdi kırmızı kapya biberimi doğruyorum. Şöyle yine aynı şekilde yan yana getirdim ve küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Havuçlarımı da aynı şekilde küçük küpler halinde doğruyorum. Bu arada söylemek isterim, yemek yapmak tam bir terapi. Şöyle güzelliğine bakar mısınız şunların? Çok güzeller, rengarenk. Evet arkadaşlar, malzemelerimi hazırladım. Şimdi çorbamızın yapımına geçebiliriz. Tencereme bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koydum. Ve üzerine doğramış olduğum mantarlarımı ilave ediyorum. Mantarlarımızı rengi dönünceye kadar kavuralım. Mantarlarım kavrulduktan sonra içerisine havucumu ve biberlerimi ilave ediyorum.
Sebzelerimizi yumuşayana kadar bir güzel kavuralım. Sebzelerim yumuşayana kadar kavurmaya devam ediyorum. Sebzelerim güzelce yumuşadı. İçerisine iki yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum. Sebzelerimi unumla beraber biraz karıştırıyorum ve içerisine dört su bardağı su ilave edeceğim. Şimdi çorbama dört su bardağı su ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Çorbamızın püf noktalarından biri çorbamızı sürekli karıştırmak. Çorbamızı kaynayana kadar hiç bırakmadan karıştıralım. Çorbamın kıvamı koyulmaya başladı. Üzerine yarım çay bardağı süt ilave ediyorum. Dilerseniz sıvı krema da koyabilirsiniz. Sütümüzü koyduktan sonra kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Çorbam kaynamaya başladı. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tereyağımı kızdırdıktan sonra üzerine küçük küçük kıyılmış dereotumu ilave ettim. Ve sosumu çorbamla buluşturuyorum. Sosumuzu koyduktan sonra dört beş dakika kadar pişmesi yeterli. Sizlere kıvamı biraz koyu geldiyse biraz sulandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çorbamı servis tabağıma aldım ve üzerine tekrar dereotu ve tereyağımdan ilave ediyorum. Görsel amaçlı. Gördüğünüz gibi harika, hem sebzeli hem mantarlı ve kıvamı muhteşem bir çorba oldu. Umarım sizler de tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.